Kış mevsiminde Kocaçay Şelalesi Kanyon Vadisi'nde asırlık çınar ağaçları yapraklarını dökmüş ve ortam renkleri griye bürünmüştür. Şelale sahası kanyon vadide patika yollarda yürüyüş yaparken gizli kalmış destansı güzellikteki saklı doğa köşesi sizlere ayrı ayrı güzel manzaralar sunacak. Bu sahanın Romalıların aslan soyunu yok ettiği yer olduğunu biliyor muydunuz? Anadolu Yarımadası'nda Akdeniz bölgesi Batı Toroslar'da taşların, ormanların ve suyun coğrafyasına yolculuk yaparken, tarihsel süreçte burada yaşayan üst yırtıcı büyük kediler, aslan, kaplan ve leoparların krallığı bu şelale kanyon sahasında hüküm sürüyordu. Romalılar vahşi zevkleri için gladyatörlerle aslanları kolezyumlarda dövüştürme arzusu uğruna yüzyıllarca Anadolu Yarımadası'ndan aslan, kaplan yakalayarak Roma'ya götürmüştür. Kocaçay Şelalesi, Antalya şehir merkezine sadece 40 kilometre uzaklıkta doğal kalmış sessiz huzur noktasıdır. Burada doğanın benzersiz oluşumlarında jeoloji ve suyun sanatı vardır. Ağaçların baş aşağı görüldüğü bu şelale sahasında sert karstik sarp kayalıklar şelaleye yataklık eder. Geçmiş 1000 yılda buraya Asya'dan gelen kaplan ve çita da Anadolu'da yaşamış büyük kedilerden. Kaplan bir Asya kedisidir. 1970 yılında Şırnak Uludere'de vurulan kaplan, ülkemizde kaplan bulunduğuna dair bilinen tek kesin kayıt idi. Bu kaplan kaydının ilginç bir öyküsü ise vurulduktan sonra gövde uzunluğu 122 santimetre ölçülen bu erkek Hazar kaplanının kuyruğu Iraklı bir aşiret reisine kamçı olarak kullanması için verilmişti. Buraya ve Antalya ormanlarının karstik coğrafyasına ve sulak alanlarına kedigiller familyasından Hindistan'ın batısında Gucerat bölgesinde Gir ormanında yaşayan Asya aslanı 1000 yıl öncesi çok gür ve henüz tükenmemiş binlerce kilometre karelik orman denizinde uzun yollar kat ederek gelmiştir. Romalılardan Osmanlılara kadar her dönemde burada aslan popülasyonu acımasızca katledilmiştir.
Eskiden Asya aslanı Hindistan'dan İran ve Anadolu Yarımadası'na, buradan da Yunanistan'a kadar çok geniş bir coğrafyada yayılmıştır. Günümüzde ise sadece Hindistan'ın batısında bulunan Gir Ormanı'nda yaşamaktadır. 2010 sayımına göre toplam nüfusu 411 kadardır. Kılıç dişli kaplanlar 11.000 yıl öncesine kadar Amerika, Afrika ve Asya'dan buraya kadar gelmişti. Bunlar çayırlar, sık çalılarla kaplı alanlar ve çam ormanlarında yaşıyorlardı. Burada da yaşamış olan türünün boyu 2 metreye yakındı. Buraya gelin, çocuklarınıza burada doğanın dilini öğretin. Çünkü yeni nesil için doğa giderek soyut bir kavrama dönüşüyor. Unutulmamalıdır ki doğa bizler için, özellikle de çocuklarımız için hava kadar, su kadar temel bir ihtiyaçtır. Doğayı yaşanabilir halde tutmak için öncelikle onu anlamak gerekiyor. Doğayı anlamanın tek yolu ise onu öğrenmekten geçiyor. Bu sebeple çok hızlı ve acil olarak çocuklarda küçük yaşta doğa koruma bilincini oluşturma çalışmaları yapılmalıdır. Doğa kavramı oldukça karmaşık bir durum olsa da doğa sözcüğü dildeki belki de en karmaşık kelimedir. Doğa, insan etkisiyle kirlenmemiş ya da dokunulmamış toprak parçaları ya da hava olarak tanımlanabilir. Geçmiş bin yılda Türkiye'de Anadolu'nun tüm bölgelerinde yaygın olan Asya aslanının Anadolu'da nesli tükenmiştir. Son olarak 13. yüzyıla kadar Anadolu'da yaşıyordu. Afrika aslanından daha küçük ve daha az sayıda olan Asya aslanı 100 ila 140 kilogram olurken Afrika aslanı 200 kilogram civarındadır. Vaşak, karakulak halen bu sahalarda yaşayan yaban kedisidir. Saz kedisi sayıları azalmış olsa da hala Anadolu'nun değişik bölgelerinde yaşıyor. Kamp yapılabilen şelale sahasında aşırı kirlilik yaratılmıştır. Lütfen ayak izinizden başka hiçbir şey bırakmayın. Çöplerinizi yanınızda götürün. Ayrıca Kocaçay Deresi'nin içinden su ayakkabısı ile gitmeniz çok daha keyifli olur. Diğer seçenek ise derenin yanı başından patika yoldan dereyi kaybetmeyecek şekilde yaklaşık 750 metre ilerledikten sonra derenin sonu sizi Kocaçay Şelalesi'ne çıkaracak.
Sabah ışık konumundan başlayarak akşam ışık zamanına dek farklı zaman çekimlerinde doğanın büyüleyici renk paletlerinin yarattığı eşsiz sanatın gösterisi, asırlık çınar ağaçlarının sarp kaya sistemindeki ilginç biçimlenişinin seremonisi ile taçlanır. Türkiye'de tüm Anadolu'da yaşayan Asya aslanının Anadolu'da nesli günümüzde tamamen tükenmiştir. Anadolu'da yaşayan son aslanlar 13. yüzyılda Anadolu Selçukluları zamanına kadar yaşamıştır. İran aslanı alt türü de eskiden Anadolu'da geniş yayılış alanına sahipken daha sonraları soyları tükenmiştir. Bu çıtalar ve aslanların buradaki ana beslenme et kaynağı ulu geyik, alageyik, karaca, yaban keçisi, dağ keçisi, yaban koyunu ve ceylanın da soyu tükenmiştir. Flora sistemi suya ve kayalıklara uyum sağlamış, ortak yaşamayı geliştirmiştir. Şelale sahasında doğa yeşil altın rengini ustaca yaratmıştır. Doğada internet olmasa da bu belgesel filmimizle bizimle doğanın derin sessizliğinde yolculuğa çıkın ve muhteşem bir meditasyon için Kocaçay Şelalesi su ve ağacın sanatı eşliğinde zinde kalın. Gelin burada suyun moleküler dansı eşliğinde yorgun bedeninize en gözde masaj terapisini yapın, rahatlayın. Aynı zamanda gözleriniz görecek, yorgun bedeniniz hızla uyanacaktır. Gelin burada yüzün ve Doğa Ana'nın en güçlü iksirleriyle rahatlayın. Doğanın derin sessizliğinde muhteşem bir meditasyon için su ve ağacın sanatı eşliğinde zinde kalın. Doğal yapılanma sonucu benzersiz sanatsal oluşumlar sunan 1000 yıllık çınarlar oyulmuş, insanların sığabilecekleri oyuklar yörenin vahşi yaşamına barınaklık yapıyor. Yaklaşık 10 metre yükseklikten dip kazana akan şelale, bölge halkının yaz aylarında serinlemek için gittiği bir adres konumundadır. Doğa fotoğrafçıları için de doğal plato niteliği taşıyor. Her mevsimde görsel güzellikler sunan şelale, taşıma kapasitesi dikkate alınarak yerli ve yabancı turizme kazandırılabilir. Burası umutsuz aşkların yeniden canlanabileceği, doğa sanatının en iyi peyzajlarının, ebruli çizgilerinin en doğal terapisidir. Yöre halkı burayı gizli cennet olarak adlandırsa da kirletmekten geri durmuyor. Sanki bir defa kullanacak gibi doğayı hoyratça kirletmeye devam ediyorlar.
Doğa eğitimi kısıtlı sürelerde de olsa bireylerin doğal süreçler konusunda bilgilenmelerini sağlar. Onların doğaya olan yatkınlıklarını artırır, duyarlı ve bilinçli kılar. Daha bağımsız düşünen bireyler olmalarına katkı sunar. Buraya gelen insanların bıraktıkları atıklarla Doğa Ana'nın aynı bir anne gibi evlatlarını sarıp sarmalayan kutsal bir varlık olduğunu kavrayamamış, milyarlarca türden çocuğu olan Doğa Ana'yı doğa düşmanı insanlar olarak kendisinden küstürmeyi başarmıştır. Gelin burada yansımaların seremonisini izleyin. Gün ışığının muhteşem benzersiz büyüsüne tanık olun. Özünüze terapi yapın. Şelale ekosisteminde doğayla iç içe olmak, onu izlemek, onu anlamaya çalışmak gerçekten doğa sever insana kendisini tanıma fırsatı veriyor. Toprağı kaybetmesine rağmen köklerini uzatarak suyu ve toprağı arayan, ağaç misalinde yaşam umudumuzun tükendiği zamanlarda doğayla baş başa kalmak bir terapi yöntemidir hep. Bir dostun vereceği tavsiyeden ötesini bazen küçük bir çiçek ya da bir ağaç neden vermesin ki? Bir ağaç bize yaşama tutunmanın önemini ve sabrını öğretir. Zorluklarla başa çıkmanın, büyümenin ve güzelleşmenin önemini gözlerimizin önüne serer. Bazen bir ağacı izlemek, onun hikayesini hayal etmek, insana sunulan teselli cümlelerinden çok daha fazla etki ederek hayata sarılmasını sağlayabilir, aldığı darbeleri unutmayıp onların izlerine de sarılarak güçlenen bir ağaç gibi olmasını, daha gür ve sağlıklı olabilmek için zaman zaman budanmasını öğütlüyor. Kökler bile ağaca dönüşebiliyorsa bize muhteşem bir ders neden olmasın? Farklı yerlerden akan bir sürü hırçın suyun aynı yerde birbirlerini kucaklamasından öğrenilecek en büyük ders, farklı kişilerin de aynı amaçlarla aynı adımları atarak yürüyebileceğini gösterir insanlığa. Şelale sahası yeşilin her tonunu üzerinde bulunduruyor. Tertemiz havası ile insanın içini ferahlatıyor adeta. Sarp kayalıktaki ağaçlık salkımları muhteşem bir manzara oluşmasını sağlıyor. Buz gibi akan suları ile ağaçların altında masalsı bir görünüme sahip Kocaçay Şelalesi'nden akan sular dip kazan göletini oluşturmuş ve muhteşem güzellikte tam doğal yüzme havuzu haline getirmiştir. Özellikle yöre insanları buradan iyi yararlanırken kirletmeyi de ihmal etmiyor. 800 metrelik güzel bir doğa yürüyüşünün ardından şelaleye ulaşılıyor.
Ne var ki çevre kirliliği sahada iki sevgili yeşil ve maviyi de birbirinden ayırıyor. Yeşil tükeniyor, mavi kirleniyor. Kalkınma adına yapılan doğa soygunları ve en önemlisi de insanoğlunun yakalandığı tüketim hastalığı kendisini sadece doğadan koparmakla kalmıyor, onu pervasızca da yok ediyor. İnsanoğlu her zaman doğanın olağanüstü güzelliğinden ilham almıştır. Doğada zaman geçiren insan kendisini yenilenmiş hisseder. Yiyecek ve şifalı otlar sunmasının dışında tabiat ana yorgun özleri ve bedenleri canlandırmaya her zaman yardımcı olur. Geçmiş yıllarda burası dahil Türkiye ormanlarımızda geyik, karaca, ayı türü hayvanlar çok sayıda görüldükleri halde günümüzde miktarları son derece azalmıştır. 16. yüzyıla değin Türkiye ormanlarında aslan popülasyonu bulunuyordu. 1970'li yıllara kadar burada ender de olsa pars türü görülebiliyordu. Kocaçay Kanyon Vadisi'nde su ayakkabısı ile geçiş yapmak çok daha keyifli olur. Diğer seçenek ise kanyon girişinde patika yoldan vadiyi kaybetmeyecek şekilde yaklaşık 750 metre ilerledikten sonra vadi sonu Kocaçay Şelalesi çağlayanlarına gelinir. Buraya çocuklarınızla gelin, doğanın özünü kavramış çocuklar aynı zamanda bitkilerin de kesilmelerinden rahatsızlık duyacak, onların da yaşam haklarını savunacaklar. Böylece doğayı bitki ve hayvanları koruyan canlı öğelerden oluşan etkileşimler ile ifade edecekler. Küçük yaşta doğa bilinciyle yetiştirilmiş çocuklar, orta öğretim çağında doğayı bitki ve hayvanlardan oluşan temiz, dokunulmamış bir çevre olarak algılayacak ve doğa tahribatına şiddetli direnç gösterecekler. Sonuçta doğa eğitimi alan çocuklar doğayı canlı ve cansız öğelerden oluşan temiz bir çevre olarak algılamış olacaklar.
Şöyle girsene ya da şöyle gel.